Gerçekten Fitch yedi yıl aradan sonra Türkiye ekonomisi hakkında olumlu bir değerlendirmede bulundu. Merhaba arkadaşlar. Bugün e, İstanbul Toplantı ve Düğün Salonu İşletmeleri Esnaf Odası Başkanı e, Adem Sönmez benimle birlikte. E, biliyorsunuz koronavirüs salgını her şeyi değiştirdi. Özellikle kısa vadeli ya da yakın zamanda olan bütün programlar ya iptal oldu ya değiştirildi ki bunlardan en önemlisi e, düğünler. Düğün sezonunun da tam başına denk geldi bu koronavirüs salgını. Dolayısıyla düğün sezonu başlamadı. Peki çiftler bu noktada neler yaptı? Hangi çözümleri geliştirdi? E, İptaller mi söz konusu, ertelemeler mi söz konusu? Sektör ne zaman e, normale dönecek? Bu tür e, soruların cevaplarını şimdi Adem Bey'den alacağız. Yayınımıza hoş geldiniz Adem Bey.
Hoş bulduk, merhaba, iyi çalışmalar.
Çok teşekkürler, sağ olun. İsterseniz hemen hızlıca başlayalım. E, koronavirüs salgını e, düğün sezonunu nasıl etkiledi? Neler söylemek istersiniz kısaca? Buyurun.
Ee, tabii takdir edersiniz ki bu yaşamış olduğumuz salgın e, dünya üzerinde emsali ve benzeri olmayan bir şey. E, haliyle bizim sektör itibariyle ve karşımızdaki bulunan çiftlerimizi de e, şoka uğratmış bulunuyor. E, devletimizin almış olduğu, yayınlamış olduğu genelge doğrultusunda Nisan ayının sonuna kadar bütün organizasyonlar iptal oldu. E, bizler de burada çiftlerimizle beraber ilk önlem olarak e, var olan düğünlerimizin iptali değil de ertelenmesi konusunda mutabık kalındık. Esnaf odamızın almış olduğu bu e, tavsiye kararından sonra İstanbul'daki bütün düğün salonlarındaki arkadaşlarımızla var olan düğünlerin iptallerinden değil ertelenmelerini e, sağlamış bulunuyoruz. E, yine burada bizim takdir ederseniz ki e, Türk örf adetlerine göre yapılması gereken kültürümüzde olan bir e, öge olduğu için bunun iptal edilmesinden ziyade e, daha ziyade yapılması taraftarıyız. E, takvimi olarak da bakmış olduğunuz zaman bize gelen genelgenin e, devamında Mayıs ayının sonu e, ve Haziran itibariyle organizasyonların tekrar başlayabilecek olduğunu e, bu konudaki tüm hazırlıklarımızı biz yapmış bulunuyoruz.
Evet. E, peki e, bu noktada e, rakamları vermeniz mümkün mü? Yani e, çiftlerin yüzde kaçı ertelemeyi tercih etti, yüzde kaçı e, iptalleri yaptı? Bir de bundan sonra normalleşme ne zaman başlar? E, bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
E, erteleme ve iptaller konusuna baktığım zaman İstanbul geneli için söyleyebilecek olduğum oran olarak yüzde doksan beş, yüzde doksan altı itibariyle ertelemeye gidildi. yüzde üç, yüzde dört oranında iptaller gerçekleşti. Bunun biraz da bizim e, sektörümüzdeki e, e, mevsimsel anlamdaki düğünler olduğunu düşünüyoruz. E, daha ziyade yine söylemiş olduğumuz gibi örf adetlerimiz gereği düğünlerimizin yapılması e, daha uygun görüldü. E, biz esnaf olarak, esnaf odası olarak karşımızdaki gelin ve damatımızın mağdur edilmemesi anlamında e, ertelememizde kullanmış olduğumuz cayma bedellerini kesinlikle baki olduğunu e, ve sezonun da e, büyük bir ihtimalle turizm sezonunu da birazcık takip ediyoruz. Oradaki Turizm Bakanımızın söylemleri bizim için de çok iyiydi. Aynı şekilde sağlık e, Kurulu'ndan çıkacak olan kararları da takip ediyoruz ve sezonun Haziran ayı itibariyle başlayabilecek olduğunu tahmin ediyoruz ve ümit varız bu konuda.
Evet. E, tabii bu noktada aslında bizim için e, şunu, yani sizin için düğün sezonu dediğimiz aslında ne zaman başlıyor, ne zaman bitiyor?
E, sezonlar aslında birazcık farklılaştı. Nasıl farklılaştı? Ben otuz altı otuz yedi yıldır bu işin içerisindeyim.
Hı hı hı.
Ee, önceden hakikaten şu andaki Temmuz ve Ağustos itibariyle eskiden gurbetçilerimiz gelirlerdi. Biz Temmuz Ağustos'ta kapalı gişe gibi düğünler yapardık. Sonradan bu insanlar orada kendilerince belli bir zaman geçirdiği için orada da bir çevreleri oluştu. Düğünü işte Türkiye'de yapmak mı, orada mı yapmak gibi bir e, algı seçiciliğine gittikleri zaman insanların çevresi orada daha çok olunca orada yapmaya başladılar. Sonradan şöyle bir şey oldu. E, biz bize döndüğümüz zaman, Anadolu'ya döndüğümüz zaman yaşı e, emekliliğin biraz daha üzerinde olan insanlar gayri ihtiyari memleketlere gitmeye başladılar. Onun için sezon bizde Mart'la e, Haziran, e, Haziran'dan sonra tekrar Eylül, Ekim, Kasım gibi. Yani e, maçı iki yarı olarak düşünürseniz birinci sezonumuz Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, ikinci sezonumuz da Eylül, Ekim, Kasım gibi oldu. E, sezon böyle belirlenir oldu. Ama hakikaten hakikaten
Anladım. Peki Adem Bey, özellikle e, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız var. E, onlar normalde Türkiye'yi tercih ediyorlar mı düğün sezonlarında? Düğünlerini burada gerçekleştiriyorlar mı? Ayrıca bu e, koronavirüs salgını sebebiyle Türkiye'nin de koronavirüsle mücadelesinde başarılı bir karne çizdiğini görüyoruz. Bu noktada çağrınız olur mu? Neler söylemek istersiniz?
Eh, tabii takdir edersiniz ki e, şu anda Türkiye'mizin yapmış olduğu e, koronavirüsle mücadele belki de dünyaya örnek teşkil edebilecek olan bir mücadele yapıyoruz. E, hep beraber takip edebildiğimiz kadarıyla basın yoluyla şu anda dünyaya açık bir pozisyondayız. E, bu mücadelede e, yapılmış olan e, başarının e, düğünlere de etkisi mutlaka olacaktır. Biz gurbetteki olan arkadaşlarımızın e, sağlık konusunda daha iyi adımlar atarak daha iyi pozisyonlara gelmiş olan Türkiye'de düğünlerini yapmaya davet ediyoruz. E, çünkü e, koronavirüsle mücadele konusunda Sağlık Bakanlığımızın uygulamış olduğu politikaların dünyada örnek olmasından dolayı e, bizler de bu sezonun daha erken açılabilecek olduğunu düşünüyoruz. E, onun için hem Türkiye'ye ekonomik olarak katkı olması anlamında e, hem de bir an önce e, bu e, mücadeleyi beraber kazanabilmemiz adına gurbetteki arkadaşlarımızı e, İstanbul'da, Türkiye'de istedikleri bölgede düğün yapmaya davet ediyoruz.
Peki, çok teşekkürler. Çok eklemek istediğiniz bir şey var mı?
E, ama hakikaten bizim de e, kendi anlamında devletimizden bazı taleplerimiz olacak. Buradaki sebep isteğimiz de şu, e, Ekonomik olarak zor durumda olan esnafımızın devlet tarafından da bazı e, destekler almasını talep ediyoruz.
Buyurun.
Ne gibi derseniz, burada önemli olan şeylerden bir tanesi bizim özel sektör olduğumuz için e, kiralarımız e, gayri ihtiyari biraz yüksek. E, bunun neticesinde bizim esnafa yönelik olarak devletimizin almış olduğu kararlar içerisinde bizi de bir yerlere sıkıştırıp e, esnafa yönelik bir kredi e, talebimiz olacak. E, bunu bir şekilde iletmek istiyoruz ama çok ulaşamadık. E, tabii isterseniz ki e, herkes yoğun bir şekilde çalışıyor. E, ama esnafın nefes alabilmesi adına e, bizim de e, bir kredi talebimiz var. Bu kredi talebimiz e, Halk Bankası üzerinden olabilir e, ya da devletin farklı bankalar üzerinden olabilir. E, ama böyle beklenti var mı derseniz sahada çok büyük bir beklenti var. E, çünkü sahipsizlik e, insanlara farklı yollara itebiliyor.
Evet, evet.
E, bizim sektör e, diğer sektörlerden biraz daha farklı. Biz tarih ve zaman satıyoruz. Bizim şu anda kaybetmiş olduğumuz şey sadece para değil. Bizim sezonun birinci sezonu kaçırıyor olmamız, buradaki e, gelin ve damadımızı mağdur etmeme anlamında bunları ikinci sezona biz taşıdık. E, gayri ihtiyari orada neyi kaybetmiş olduk? Birinci sezondaki zamanımızı ikinci sezona taşıyınca win-win gibi kaybedilme oranı itibariyle biz iki sezonu kaybetmiş oluyoruz. Buradaki yapmış olduğumuz şey şu, var olan gelinle damadı mağdur etmeme anlamında e, ikinci sezonumuzu bedava vermiş gibi oluyoruz. Yani buradaki insanların kazanç olarak her şeyden vazgeçtik. Bu sene kazanç diye bir şey düşünmüyoruz ama esnafın ayakta durabilmesi adına, e, hayatın normale dönüşmesi adına devletimizden e, bir defaya mahsus işte kiralarımızda yan giderlerimizin karşılanması adına hibe olabilir ya da bu üç aylık altı aylık örte, ötemelerle e, bir kredi desteği olabilir diye düşünüyorum.
Ee, peki, çok teşekkürler vermiş olduğunuz katkılar için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, çok sağ olun.
İnşallah güzel, inşallah güzel günlerde hep beraber yine düğünlerde halayı çekmeyi gerçekten talep ediyoruz. Ee, insanların moral, motivasyona da çok ihtiyacı var. Ee, onun için bu görevi biz devletimizden talep ediyoruz, arzu ediyoruz. Ee, bu görevi bize verirlerse biz insanlara moral, motivasyonla e, en iyi şekilde bu boşlukları dolduracağımızı e, iddia ediyoruz.
Peki, İstanbul Toplantı ve Düğün Salonu İşletmeleri Esnaf Odası Başkanı Adem Sönmez ile konuştuk. Koronavirüsün düğün sezonuna etkisini. Ee, şimdilik bizden bu kadar. Ee, tekrar görüşünceye dek hoşça kalın. Gerçekten Fitch yedi yıl aradan sonra Türkiye ekonomisi hakkında olumlu bir değerlendirmede bulundu.